Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde ışığın çift yarıkta girişimi ve yine ışığın tek yarıkta kırınımı olaylarını inceleyeceğiz. Şimdi bir önceki dersimizde biz su dalgalarında girişim ve kırınım olaylarını incelemiştik. Şimdi acaba ışıkta da yine kırınım ve girişim olayları olabilir mi? Buna bakacağız. Şimdi ışık ışınları çift yarıklı bir engelden geçince girişim olayı meydana gelir mi? Bilim insanı Thomas Young bu durumu deney yaparak ortaya koymuştur. Nasıl bir deney yapmış? Bu şekilde bir saydam olmayan bir madde almış ve bunun üzerine çok küçük kesiklerle kesmiş. Yani jiletle kesmiş gibi düşünün. Yani buradaki aralıklar çok çok küçük olması gerekir. 1 milimetrenin onda biri kadar bir kesik gibi düşünün. Daha sonra bunun üzerine ışık ışınları gönderdiği zaman bu karşı tarafta perde üzerinde bu şekilde aydınlık ve karanlık saçakların oluştuğu gözlemlenmiştir. Bunun peki nedeni ne olabilir? Demek ki o zaman ışık buradaki yarıklardan geçtikten sonra burada kırınıma uğruyor. Ve daha sonra bakın üst yarıktan gelen dalgalar kırınıma uğruyor. Yine alt yarıktan gelen dalgalar da yine kırınıma uğruyor. Bu dalgalar ilerlediği zaman bir süre sonra ne yapacak? Burada dalga tepeleri ve dalga çukurları karşılaşacak. Aynı su dalgalarında olduğu gibi dalga tepeleri bir araya geldiği zaman birbirini güçlendirecek. Biz buna ışıkta yapıcı girişim diyoruz. Yani dalga tepelerinin veyahut da dalga çukurlarının üst üste gelerek birbirini güçlendirmesi olayına yapıcı girişim diyoruz. Ve yine dalga tepeleri ile dalga çukurları karşılaştığı zaman su dalgalarında da yine anlatmıştık. Ne yapıyordu? Birbirini sönümlüyordu. Burada da yine bunlar birbirlerini sönümleyecek ve biz buna ışıkta yıkıcı girişim diyoruz. Su dalgalarında daha önce söylemiştik. Dalga tepeler bir araya geldiği zaman ne gerçekleşiyordu? Dalga katarı. Ona ne demiştik? Dalganın kat kat olması gibi düşünebilirsiniz. Yani dalga tepeleri veya dalga çukurları bir araya geldiği zaman bunlara biz dalga katarı diyorduk. Buradaki ışıktaysa dalga tepeleri veya dalga çukurları üst üste geldiği zaman bakın burada şekilde göstermiş. Buna biz aydınlık saçak diyoruz. Aydınlık. Bunlar birbirlerini güçlendiriyor ve aydınlık saçak oluşuyor. Ve yine dalga tepesi ile dalga çukuru bakın burada göstermiş karşılaştığı zaman bunlar aynı su dalgalarında olduğu gibi birbirlerini sönümlüyorlar ve sönümledikleri için bu bölgede karanlık saçaklar oluşuyor. Peki saçak dediğimiz nedir? Saçak dediğimiz bu çizgiler. Bakın burada siyah aydınlık çizgiler oluşuyor. Bu çizgilere biz saçak diyoruz. Bu şekilde perde üzerinde bir desen oluşuyor. Bakın aşağıda da göstermiş zaten. Kırmızıyla yapılan bir girişim deneyi. Diğer tarafta da mavi ışıkla yapılan bir girişim deneyini görüyorsunuz. Peki bu olay bize neyi ispatlıyor? Demek ki ışık da dalga halindedir. Işık dalgalar halinde yayılıyordur. Bu olay bize bunu ispatlamış oluyor. Biliyorsunuz 15. yüzyılda Newton'la başlayan ışığın dalga mı tanecik mi olduğu ile ilgili tartışmalar vardı. Newton ışığın tanecik olduğunu, tanecikler halinde yayıldığını söylemişti. Fakat yine yaklaşık olarak aynı dönemde gelen Huygens ışığın dalga halinde olduğunu ilk defa söyleyen bilim insanıydı. Ve bu deney de bize ışığın dalgalar halinde yayıldığını ispatlayan deneydir. Bakın yorum sorularında özellikle bunu aklınıza tutmanız gerekiyor.
Bu ışığın çift yarıkta girişim deneyi ve tek yarıkta kırınım deneyi ışığın dalga halinde yayıldığını, dalga modelini destekleyen deneylerdir. Şimdi geldik bu konuyla alakalı bize neler sorulabilir? Şimdi daha önceleri bununla alakalı işlemli sorular yapıyorduk. Bize herhangi bir nokta veriyordu. Mesela buradaki bir P noktası diyordu. Ve bu P noktasının aydınlık saçak mı, karanlık saçak mı onu buluyorduk. Ve kaçıncı aydınlık, kaçıncı karanlık saçak olduğunu biliyorduk. Fakat artık bu konuyla alakalı matematiksel işlemlere girilmiyor. Dolayısıyla konu sade bir hale geldi. Sadece basit yorum soruları soruyor. Dolayısıyla eski kaynaklardan çalışarak boşuna kendinizi gereksiz ayrıntılarla yormayın. Yani burada kaçıncı aydınlık saçak, kaçıncı karanlık saçak diye sorular yok. Yani Milli Eğitim kitabında yok. Zaten bize verilen yıllık planda da matematiksel işlemlere girilmez diyor. Biz de matematiksel işlemlere girmeyeceğiz. Sadece yorumlar önemli bize. Yorumlarda da bakıyoruz. Mesela buradaki merkezde ne oluşmuş? Merkezi aydınlık saçak oluşmuş. Bu su dalgalarına da benziyor zaten. Su dalgalarında da yine tam merkezde ne oluşuyordu? Sıfırıncı dalga katarı oluşuyordu. Oradaki katar ismini burada aydınlık alıyor. Yani katar burada aydınlık oluyor. Birbirini güçlendirmiş oluyor. Orada merkezi dalga katarıydı. Sıfırıncı dalga katarıydı aynı zamanda. Burada da merkezi aydınlık saçak veyahut da sıfırıncı aydınlık saçak da diyebilirsiniz. Daha sonra onun yanında karanlık, aydınlık, karanlık, aydınlık şeklinde devam ediyor. Bakın yine aynı su dalgalarında olduğu gibi birinci karanlık saçak, aydınlıktan sonra karanlık saçak, sonra birinci aydınlık saçak. Diğer tarafta da yine aynı şekilde sıralanacak. Birinci karanlık saçak, daha sonra birinci aydınlık saçak diye bu şekilde devam edecek. Şimdi burada bize sorulacak sorulardan bir tanesi de saçak genişliği. Saçak genişliği nedir? Bakın buradaki kırmızı alanın genişliği veyahut da siyah alanın genişliği saçak genişliğidir. Yani bunu tanımlarken ne diyoruz? Art arda gelen iki karanlık ya da aydınlık saçak arasındaki uzaklığa saçak genişliği diyoruz. Yani şuradaki kırmızı alanın genişliği, siyah alanın genişliği bunlar saçak genişliğidir. Şimdi saçak genişliği neye bağlı? Bakın bu önemli. Daha önce biz denklemle bunu ifade ediyorduk. Öncelikli olarak bunun mantığını anlatayım, sonra denkleme dökeceğim. Şimdi saçak genişliği neyle değişir? Birincisi dalga boyuna göre nasıl değişir? Şimdi bakın dalga şu şekilde, dalganın şu şekilde tarif edersek böyle bir dalga gelmiş olsun. Bir dalga tepesi, bir dalga çukuru. Bunun üzerine başka bir dalga geldiğinde, aynı dalga boyundaki bir dalga geldiği zaman bu şekilde genişlikte bir aydınlık saçak oluşacak. Peki dalga boyu daha büyük olursa, yani diyelim ki dalga boyu o şekilde değil, bu şekilde bir dalga boyu gelsin. Bu şekilde geldiği zaman o zaman bunun üzerine başka bir dalga tepesi geldiğinde veyahut da dalga çukurun üzerine başka bir dalga çukuru geldiği zaman ne oluşuyordu? Aydınlık saçak oluşuyordu. Şimdi burada o zaman dalga boyu arttığı zaman buradaki aydınlık veya karanlık saçağın genişliği de arttı mı? Arttı. O zaman demek ki dalga boyuyla buradaki saçak genişliği doğru orantılıdır. Daha büyük dalga boylu bir ışık kullanırsanız o zaman saçak genişliği artar.
Burada da işte renklerin sıralamasını bilmemiz gerekiyor. Işığın biliyorsunuz prizmadan geçtikten sonra renklerine sıralıyorduk. Bunu kutusu yamalı mı şeklinde sıralıyorduk. Buradaki sıralamayı bilmemiz gerekiyor. Orada dalga boyu en büyük olan hangisiydi? Kırmızıydı. Dolayısıyla bakın burada kırmızı ışıkla yapılmış. Burada ise mavi ışıkla yapılmış. Kırmızı ışığın dalga boyu mavi ışığın dalga boyundan daha büyük olduğu için bakın şurada bunu kırmızı, bunu mavi olarak düşünebilirsiniz. O zaman kırmızı ışıktaki saçakların genişliği buradaki mavi ışıktaki saçakların genişliğinden daha büyük olduğunu gördük. O zaman demek ki saçak genişliği dalga boyuyla doğru orantılıymış. Şimdi şuradaki bakın buna fant diyoruz. Şuna fant denir. Yani buradaki yarıkların bulunmuş olduğu düzlem, buna fant diyoruz. Buradaki fant ile perde arasındaki uzaklık L olsun. Peki bu L uzaklığıyla buradaki saçakların genişliği nasıl değişir? Şimdi daha önce aydınlanma konusunu 10. sınıfta görmüştük. El fenerini duvara tuttuğunuz zaman bakın şu bir noktadan ışık ne yapıyor? Bu şekilde çıkıyor. Karşı tarafta perde var. Perdeye olan uzaklığı bu şekilde olduğu zaman burada bu şekilde bir aydınlık alan oluşur. Peki buradaki perdeyi ışık kaynağına yaklaştırırsanız ne olur? Işık kaynağına yaklaştırdığınız zaman bakın aydınlık alan ne yaptı? Azaldı. Demek ki perde ile ışık kaynağı arasındaki uzaklık ile buradaki aydınlık alan nedir? Doğru orantılı. Aradaki uzaklık azalınca aydınlık alan azalıyor. Aradaki uzaklık artınca aydınlık alan artıyor. Burada da aynı mantık, zaten bu ışık değil mi? Işık. O zaman demek ki bu fantı buradaki perdeye yaklaştırdığınız zaman, çünkü buradaki her bir nokta ışık kaynağı gibi davranıyor. Buradaki ışık kaynaklarını yaklaştırmış oluyorsunuz. Perdeye yaklaştırdığınız zaman buradaki saçakların genişliği ne olmuş olacak? Küçülecek. Çünkü uzaklıkla doğru orantılı. Perdeden uzaklaştırdığınız zaman, bakın şuradaki ile burası gibi düşünün. Uzaklaştırdığınız zaman o zaman saçakların genişliği artacak. Demek ki uzaklıkla nasıl orantılı saçak genişliği? Doğru orantılı. Yine buradaki bakın şu yarıklar arasındaki mesafeye de D dersek bununla da saçak genişliği ters orantılıdır. Peki araya kırıcılık indisi farklı olan bir madde korsak ne olur? Mesela bu araya su olsun. Bu deneyi su ortamında yapsaydık ne olurdu? Biliyorsunuz kırıcılık indisi arttığı zaman dalga boyu azalır. Yani kırıcılık indisiyle dalga boyu ters orantılıdır. O zaman buradaki kırıcılık indisiyle de saçak genişliği ters orantılı olmuş olacak. Bunu denkleme daha önce döküyorduk. Denkleme döktüğümüzde şöyle diyorduk. Saçak genişliğine biz delta x diyorduk. Delta x saçak genişliği eşittir lambda çarpı L bölü D çarpı N şeklinde ifade ediyorduk. Saçak genişliği dalga boyuyla doğru orantılıdır. Bakın burada artık matematiksel işlemlere girmediğimiz için denklem vermiyor. Ama mantığı yine denklemden çıkıyor. Saçak genişliği dalga boyuyla doğru orantılıdır. Dalga boyu artarsa saçak genişliği artar. Bakın burada kırmızı ışıktaki saçak genişlikleri daha büyük. Ve yine perde ile fant arasındaki uzaklıkla doğru orantılıdır. Buradaki fantı uzaklaştırdığınız zaman perdeye buradaki saçakların genişliği artacak. Ve buradaki yarıklar arasındaki mesafe ile ters orantılı. Buradaki yarıklar birbirine ne kadar yakın olursa buradaki saçakların genişliği o kadar fazla olur. Kırıcılık indisiyle de yine ters orantılı. Kırıcılık indisi ne kadar büyükse saçak genişliği o kadar küçük olur. Dolayısıyla hava ortamında yapılan deneyde saçaklar daha geniş olurken su ortamında kırıcılık indisi artacağı için oradaki saçakların genişliği daha küçük olacaktır.
Evet, burada bir diğer bilmemiz gereken olay ise şudur. Bakın çift yarıkta girişim deneyinde saçakların genişlikleri hepsi birbirine eşittir. Yani buradaki merkezi aydınlık saçağın genişliği de diğer birinci karanlık saçağın, yine birinci aydınlık saçağın ve diğer bütün saçakların hepsinin genişlikleri aynıdır. Bunu unutmuyoruz. Çünkü birazdan kırınım olayını inceleyeceğiz. Orada diyeceğiz ki merkezi aydınlık saçak diğer saçakların iki katı büyüklüğünde olacak. Fakat buradaki girişim deneyinde bütün saçakların genişlikleri aynıdır. Geldik bir diğer olaya. Mesela burada yanlış ifade etmiş. Bakın ne diyor? Aydınlık saçak diğer saçakların genişliği aynı olur. Aynı şiddette aydınlanma meydana gelir diyor. Bu ifade yanlış. Aynı şiddette aydınlanma olmaz. Çünkü yakın olan, yani buradaki şunlar ışık kaynağı gibi düşünün. Buradaki ışık kaynaklarına yakın olan noktalar, dolayısıyla merkez oraya daha yakın. Merkezdeki ne olacak? Daha aydın olacak. Diğer noktalar buradaki ışık kaynaklarından uzaklaştığı için oradaki saçakların aydınlıklarda ne olacak? Azalacak. Yani tam orta nokta merkez en parlak. Daha sonra kenarlara doğru gittikçe bu parlaklık azalacak. Bunu kendiniz de deney yaparak bulabilirsiniz. Örneğin mesela cep telefonlarınızın el fenerini açtınız, duvara tuttunuz. Telefonu duvara yaklaştırdığınız zaman duvardaki aydınlık artar. Bu telefonu uzaklaştırdığınız zaman aydınlık azalır. Dolayısıyla bakın bunlar ışık kaynağı gibi davranıyor dedik. Dolayısıyla buradaki mesafe şu kadarken burası parlak olacak. Fakat diğer taraftaki mesafe, uzaklık daha fazla. Dolayısıyla uzaklık arttığı için burada parlaklık da ne olacak? Azalacak. Yani kısacası tam merkez en parlak olur, en aydın olur. Kenarlara doğru bu parlaklık azalır. Fakat genişliğe gelince bunların genişlikleri hepsi birbirine eşit olur. Ne zaman? Girişim deneyinde. Evet, burada beyaz ışıkla yapılan gerçek bir girişim deneyindeki görseli görüyorsunuz. Burada dikkat ederseniz beyaz ışıkla yapılan deneyde merkez beyaz olurken kenarlara doğru beyaz ışık renklerine ayrışmış. Biliyorsunuz beyaz ışık diğer bütün renklerin birleşmesiyle oluşuyor. Kenarlara doğru renklerine ayrışmasının nedeni kenarlara doğru gidildikçe buradaki renklerin karışım oranları değişeceği için burada beyaz ışık renklerine ayrışıyor. Ve yine dikkat ederseniz az önce ifade ettim. Merkez en parlak olurken kenarlara doğru bu ne yapmış? Parlaklık azalmış. Burada da yine aynı şekilde beyaz ışıkla yapılan bir girişim deneyindeki görseli görüyorsunuz. Beyaz ışık ne yapıyor? Kenarlara doğru renklerine ayrışıyor. Ve şimdi geldik ışığın tek yarıkta kırınım olayına. Su dalgalarında kırınımı anlatmıştık. Buradaki olay da aslında yine onunla yaklaşık olarak aynı. Burada peki neler bilmemiz gerekiyor? Bakın ışığı bu şekilde gönderiyorsunuz. Burada bir tek yarıklı bir kesit var. Yani buraya yine 1 milimetrenin onda biri kadar, yani çok küçük bir yarık açıyorsunuz. Daha sonra buraya ışığı gönderdiğiniz zaman ışık dalga modelinde olduğu için buradan geçerken kırınıma uğruyor ve kırınıma uğradıktan sonra karşı tarafta yine bir girişim deseni meydana gelmiş oluyor. Peki bu olay nasıl gerçekleşiyor?
Evet, bu olayın oluşunu açıklamak için Huygens'in dalga prensibinden yararlanıyoruz. Biliyorsunuz Huygens ışığın dalga modelinde olduğunu söyleyen ilk bilim insanıdır. Peki bu nasıl ifade ediyor? Işık bu şekilde geçerken burada aradaki boşlukta her bir nokta bir dalga kaynağı gibi davranıyor. Ve dalga kaynağı gibi davrandığı için her birinde kırınım meydana geliyor. Daha sonra bu kırınımdaki dalga tepeleri ve dalga çukurları karşılaştığı zaman yine karşı taraftaki perdede aydınlık ve karanlık saçaklar oluşturuyor. Mantık yine aynı. Dalga tepeleri veya dalga çukurları bir araya geldiği zaman birbirini güçlendiriyor. Buna yapıcı girişim diyoruz. Su dalgalarında buna katar diyorduk. Burada da aydınlık saçak diyoruz. Burada da yine aydınlık saçaklar bu şekilde oluşuyor. Karanlık saçaklarda yine bir dalga tepesiyle bir dalga çukuru karşılaşınca birbirini sönümlüyor. Sönümlediği zaman su dalgalarında buna düğüm noktası diyorduk. Burada da bunlara karanlık saçak diyoruz. Saçak dediğimiz yine buradaki aydınlık ve karanlık şu alanların genişlikleri. Yine aynı mantık. Yine diğeri de yine aynı. Buradaki saçak genişliğini bize soracak olursa saçak genişliği yine aynı şekilde lambda L bölü D çarpı N. Burada L dediğimiz fant ile, yani buradaki yarıkların bulunduğu düzlem ile perde arasındaki uzaklık bu L. Şuradaki yarığın genişliğine de D diyoruz. Başka lambda dediğimiz ışığın dalga boyu, D de buradaki ortamın kırıcılık indisi. Az önce ışığın girişiminde söylediğimiz şeylerin hepsi burada da yine geçerlidir. Işığın dalga boyu arttığı zaman saçak genişliği artıyor. Yine perde ile fant arasındaki uzaklık arttığı zaman saçak genişliği artıyor. Buradaki yarığın genişliğini artırırsanız ters orantılı olduğu için buradaki saçak genişliği azalacak. Kırıcılık indisi ile yine ters orantılı. Bu deneyi su ortamında yapacak olursanız su ortamın kırıcılık indisi havadan daha büyük olduğu için saçak genişliği daha küçük olacaktır. Yani az önceki söylediklerimizin hepsi burada geçerli. Peki farklı olan ne burada? Farklı olan bakın sadece şu. Buradaki merkezi aydınlık saçak az önce bütün saçakların genişliği birbirine eşitti. Yani merkezi aydınlık saçağın da genişliği diğerlerine eşitti. Fakat tek yarıkta yapılan kırınım olayında merkezi aydınlık saçağın genişliği diğerlerinin iki katı oluyor. Yani merkezi aydınlık saçak 2 delta x genişliğinde olurken diğer aydınlık saçaklar delta x genişliğinde oluyor. Burada bunu bileceğiz. Başka da burada bilmemiz gereken farklı bir şey yok zaten. Diğer olaylarla yine aynı. Işığın dalga boyuyla doğru orantılıdır dedik. Dolayısıyla kırmızı ışıkta yapılan bir deneyde gördüğümüz gibi buradaki saçak genişlikleri mavi ışıkta yapılan deneyden daha fazladır. Bu renk olayına dikkat etmenizi istiyorum. Yani ÖSYM'nin bu konuyla alakalı bir soru sorarsa bu renklerle ilgili soracağını düşünüyorum. O yüzden renk sıralamasını ve bu ışığın renginin bu saçak genişliğine nasıl etki ettiğini iyi anlamamız gerekiyor. Sorarsa bu şekilde soracaktır. Yani dalga boyuyla buradaki saçak genişliği doğru orantılı. Bunun mantığını az önce anlattım. Burada herhangi bir dalgamız bu şekilde bir dalgamız olsun. Bu dalga tepesinin üzerine başka bir kaynağın, yani diğer yarıktaki kaynağın dalga tepesi üzerine geldiği zaman burada saçak genişliği bu kadar olacak. Yani dalga tepesinin genişliği kadar olmuş olacak. Fakat dalga boyu daha büyük olmuş olsaydı o zaman diğer kaynaktaki dalga tepesi bunun üzerine geldiği zaman, bu şekilde geldiği zaman daha geniş bir saçak meydana gelecekti. Yani dalga boyuyla buradaki saçak genişlikleri doğru orantılıdır. Yine merkezdeki saçak en parlaktır. Kenarlara doğru bu parlaklık azalacaktır.
Evet, buradaki görselde de kırmızı ışıkla yapılan gerçek bir kırınım deneyindeki görseli görüyorsunuz. Bakın merkezi aydınlık saçak diğer saçakların iki katı uzunluğunda ve en parlak olan merkezdeki bu aydınlık saçaktır. Daha sonra bu parlaklık kenarlara doğru azalıyor. Evet, şimdi sorularla bu anlattıklarımızı pekiştirelim. Dalga boyu lambda olan ışık ışınları önüne yerleştirilen tek yarıklı bir engelin arkasındaki ekranda girişim deseni oluşmuştur. L, D ve lambda değişkenlerinden hangileri ışığın tek yarıkta kırınımını etkiler? Az önce ifade ettik. Buradaki saçakların genişliği neydi? Lambda çarpı L bölü D çarpı N'di. Gördüğümüz gibi buradaki fantla perde arasındaki uzaklık saçak genişliğini etkileyecek. Yani dolayısıyla da kırınım olayını etkilemiş olacak. Çünkü kırınım olayındaki sonuç zaten saçaklar oluşuyor. Bunların genişliklerini etkiliyor. Buradaki lambda yine dalga boyu etkileyecek. Buradaki D dediğimiz yine buradaki yarın genişliği. Bu da yine gördüğümüz gibi saçakların genişliğini, dolayısıyla kırınım olayını etkileyecek. Dolayısıyla hepsi diyoruz, yani E seçeneğidir. Kırmızı ve mavi ışıkla yapılan çift yarıklı girişim deneyindeki ekran görüntüsü aşağıdaki gibidir. Bakın burada şuradaki birincisi kırmızı ışıkla yapılmış, bu şekilde bir ekran görüntüsü elde edilmiş. Burada da mavi ışıkla yapılmış, bu şekilde elde edilmiş. Şimdi az önce biz ne demiştik? Kırmızı ışıkta saçak genişliği daha büyük olması lazım. Fakat gördüğümüz gibi burada ikisinde de saçak genişliği aynı olmuş. Saçak genişliklerinin eşit olmasının nedeni özelliklerinden hangisi ya da hangileri olabilir? Az önce biz ne dedik? Saçak genişliği kırmızıda daha geniş olur dedik. Fakat bütün şartlar orada aynıydı. Sadece dalga boyları farklıydı kırmızı ışıkta. O şekilde saçak genişliği farklı oluyordu. Fakat bunlar farklı deney ortamları. Dolayısıyla farklı etkenler var. Şimdi saçak genişliğini biz nasıl ifade ettik? Delta x eşittir lambda çarpı L bölü D çarpı N şeklinde ifade ettik. Şimdi kırmızı ışık alalım. Şimdi kırmızı ışığın dalga boyu daha büyüktü. Bir değer verelim buna. Yani kafamız karışmasın için bir değer verelim. Mesela kırmızı ışığın dalga boyu 2 lambda olmuşken mavi ışığınki lambda kadar olmuş olsun. Bu kadar oran aralarında belki yok ama biz değer vererek olayı daha basite indirmiş olduk. Şimdi birinci olaydaki o zaman saçak genişliği diğerine eşit olacak. Birinci olayda yani kırmızı ışıkta dalga boyu 2 lambda dedik. Çarpı buradaki L1, bakın L1 kadar fantla perde arasındaki uzaklık bölü buradaki iki yarık arasındaki uzaklığı da D1 olarak vermiş. Ortam aynı olduğu için N, onu almaya da gerek yok aslında. Eşitmiş diğerindeki saçak genişliğine. Bunu da yine aynı şekilde ifade ettiğimiz zaman mavi ışık kullanmış. Buna lambda dedik dalga boyuna. Çarpı buradaki fantla perde arasındaki uzaklıkta L2, bunu yazdık. Bölü burada yarıklar arasındaki mesafede D2'ymiş. Aynı ortam olduğu için de bunu N ile ifade ettim. Şimdi bunlar bu şekildeymiş. Bakalım. Bunlar eşit olduğuna göre bakın bu iki ifade birbirine eşit ise o zaman burada ne olması lazım? Buradaki L2'nin daha büyük olması lazım. Yani burada eğer L2 eşittir 2, L1 olursa, bu şekilde bir ifade olursa o zaman bu eşitlik sağlanabilir. Çünkü burası bakın 2, 2 ile çarpıyorsunuz. O zaman burası ne olması lazım? L2'nin yani buradaki mavi ışıkta kullanılan şurada fantla perde arasındaki uzaklığın diğerinden daha büyük olması lazım. L2 büyük L1'dir. Evet, bu şekilde olabilir. D2 büyük D1'dir. Hayır, D2'yi arttırırsanız zaten bunlar çarpım durumunda olduğu için aradaki fark artar. Eşitliği sağlayamazsınız.
Yani buraya mesela diyelim ki 1 dediniz, buraya 2 dediniz. Bu eşitlik sağlanabilir mi? Sağlanmaz. Çarpım durumda o zaman burası 4 olur, sağlanmaz. Dolayısıyla bu yanlış. İkincisi L1 büyüktür L2. Hayır, biz zaten L2 büyüktür dedik. Bu ifade de yine sağlanamaz. Dolayısıyla cevabımız yalnız 1'dir. Yani denklemsiz çözmek isterseniz de şöyle düşünürsünüz. Birincisinde dalga boyu daha büyük. O zaman ne olması lazım? Perde ile fant arasındaki uzaklık küçük olmalı ki diğerine eşit olsun. Yani bu şekilde de mantığı kurabilirsiniz. Dolayısıyla ikincisinde veyahut da şöyle kurun. Mavi ışıkta. Mavi ışıkta dalga boyu daha küçük. Bu küçüklük farkını kapatmak için ne yapabilirsiniz? Perde ile fant arasındaki uzaklığı artırabilirsiniz. Çünkü bu uzaklıkla da saçak genişliği doğru orantılıydı. Dolayısıyla burada L2'yi arttırıp L1'i azaltırsanız bu durumu sağlayabilirsiniz. Cevabımız yalnız 1, yani A seçeneğidir. Kırmızı ışıkla yapılan tek yarıkta kırınım deneyinde ekran üzerindeki yandaki görüntü elde edilmiştir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? A ve C bölümü siyah renklidir. A bakın burada merkezde. Merkezi aydınlık saçaktı bu. Su dalgalarında da zaten 0. dalga katarıydı. Dolayısıyla burası aydınlık olması lazım. Burada siyah renklidir. Hayır, siyah renkli karanlık demiş, yani yanlış. A ve B eşit büyüklüktedir. Bakın bu tek yarıkta yapılan kırınım deneyi. Tek yarıkta neydi? Merkezdeki diğerlerinin iki katıydı. Dolayısıyla A ve B eşit olamaz. A, B'nin iki katıdır. Bu yanlış. C merkezi karanlık saçaktır. Merkezi karanlık saçak diye bir saçak yok. Merkezi aydınlık saçak var. Zaten o da merkezde olur. C dediğimiz bu noktada. Dolayısıyla bu da yanlış. B bölümü kırmızı renklidir. Bakıyorum B buradaki neyi? Aydınlık. Kırmızı ışıkta aydınlık ne olur? Kırmızı olur. Daha sonra karanlık olur. Dolayısıyla B karanlık saçaktır. Kırmızı renkli değil. Yeşil ışıkta A daha kısa oluşur. Evet, A dediğimiz buradaki saçak genişliği. Saçak genişliği dalga boyuyla doğru orantılıydı. Dolayısıyla yeşil ışığın dalga boyu daha küçük olacağı için kırmızı ışıktan o zaman A da daha kısa olacak. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir. Yukarıda verilen keşiflerden hangisi ya da hangileri ışığın dalga karakterinde olduğunu kanıtlayan gelişmeler arasında yer almaz? Kırınım olayı ve girişim olayı ışığın dalga karakterinde olduğunu ispatlar. Yani bu olayları biz ancak dalga modeliyle açıklayabiliyoruz. Tanecik modeliyle açıklamış olsaydık bunu açıklayamazdık. Yani onu açıklamaya. Mesela şu şekilde düşünün. Bu şekilde ışık kaynağı eğer tanecikler halinde ışık yayılsaydı o zaman bu yarıktan geçecekti. Karşı taraftaki perdeye düşecekti. Şurası aydınlık olacaktı. Yine buradan gelen ışık bu şekilde gelecekti. Buradan karşı perdeye düştükten sonra burası aydınlık olacaktı. Yani iki noktada aydınlık olurdu. Geri kalan yerlerin hepsi karanlık olurdu. Ama bu durum gerçekleşmiyor. İşte bu durumu açıklamak için ancak biz dalga modeliyle açıklayabiliyoruz. Dolayısıyla bunlar ışığın dalga modeline açıklanır. Fakat ışığın manyetik alandan etkilenmemesi bununla bir alakası yoktur. Dolayısıyla cevabımız yalnız 2, yani B seçeneğidir. Işığın tek yarıkta kırınımıyla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? En parlak saçak merkezi aydınlık saçaktır. Evet, merkez en parlak oluyordu. Dolayısıyla bu doğru. Tüm saçak genişlikleri eşittir. Hayır, girişim olayında tüm saçak genişlikleri eşittir. Fakat kırınım olayında merkezi aydınlık saçak diğer saçakların iki katı büyüklüğündedir. Dolayısıyla bu yanlış. Kaynağın ışık şiddeti arttırılırsa saçak parlaklıkları artar. Tabii ki ışık şiddetini arttırdığınız zaman parlaklık artacaktır. Bu da yine doğrudur. Cevabımız 1 ve 3, yani D seçeneğidir.
Kırmızı ve mavi ışık kullanılarak yapılan çift yarık girişim deseninde hangi saçaklar gözlemlenmez? Şimdi hangi ışığı kullanıyorum? Kırmızı ve mavi kullanıyorum. Dolayısıyla bunların karışım oranlarına göre kırmızı saçak meydana gelecektir. Mavi aydınlık saçak yine meydana gelecektir. Magenta zaten kırmızı ile mavinin karışımıdır. Dolayısıyla magenta da yine oluşacaktır. Fakat beyaz aydınlık saçak oluşmaz. Beyaz aydınlık saçak oluşabilmesi için ana renklerin karışması lazım. Yani kırmızı, mavi ve yeşilin karışması lazım. Oysa ki elimizde yeşil olmadığı için beyaz renkli saçak oluşturamayız. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Karanlık saçak zaten her zaman oluşur. Çünkü bunların dalga tepeleriyle dalga çukurları karşılaştığı zaman bunlar birbirlerini sönümleyecek ve karanlık saçak oluşacak. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki dersimizde artık Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek sorularla konularımıza, derslerimize devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.